Böyle dursun, sonra açarız.
Şşş, muhtarım şimdi nasıl oluyor bu? Kaçıncı kata geldin? Ne zaman bitecek?
Vallahi ben şaşırıyorum, kaç kat bilmiyorum ki.
Ha?
Vallahi bir bundan başka,
Çok yükseğe çıktık geriye bu.
bundan başka bir kat daha var.
Baksana aşağıda adamlar. He baksana aşağı kaldı. Çatı aşağı kaldı. Hep çatı. Ustam betonu ne zaman görürüz? Haftaya mı?
Ustam hoş geldin usta.
Aleykümselam. Aha. Bu usta temiz olduğuna göre bu beton işine bakmaz. Bu elektrik işini anlar herhalde. Aa, oo, hortum geldi. Hain büyük oluyor ya. He. Mustafa Demirci'nin balkon bile görünüyor buradan ya. He. Aa, ah sen bile oraya dur. Aa. Aha. He. Adam en iyi çatıdan aşağı. Oo. Bunlar serilecek yere galiba. Ha. Yanayım acaba? Yanacak mı? Yanar mı? Ha, oradan buraya işe yaramaz. Neyse.